Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman Yaşar. Bu videomuzda bir tane ada parsel var arkadaşlar. Avcılar Belediyesi'nde burası. Şurada Tahtakale'de, Tahtakale Mahallesi'nde. Fakat buranın bizde D V G'si yok. D V G'si olmayan parselleri nasıl çıkarabiliriz? Onu şöyle göstereyim size. Şimdi burada ekran fotoğrafını çekiyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle ekran fotoğrafını çekip masa üstüne kaydedeceğiz. Burada arsanın metrekaresi önemli oranlayabilmek için. Elimizde D V G olmadığı için kendi D V G'mizi kendimiz çıkartacağız burada. Bakın arsa altı yüz yirmi metrekareymiş. Burada da daha önce baktığım bir oturumun kopyasını aldım. Parselini değiştirdim, ismini. Yani sadece bununla daha düzgün orantılayabilmek için aslında böyle bir şey yaptım ve oradaki layer'ları alabilmek için. Çektiğim fotoğrafı D V G'nin içerisine sürükleyip şu rastgele bırakıyorum. Şimdi polyline ile arkadaşlar arsanın dıştan dışa bütün köşelerini şöyle çiziyorum. Polyline'ı çizdim. Bakın burası iki bin altı yüz doksan sekiz çıktı. Fakat bizim arsamız ne kadardı? altı yüz yirmi idi. Şimdi altı yüz yirmi bölü iki bin altı yüz doksan sekiz dedim. Eşittir. Bunun da e, kökünü alıyorum. sıfır nokta kırk yedi doksan üç çıktı. Bakın bunun hepsini seçiyorum. sıfır nokta kırk yedi doksan üç e, scale ile küçültüyorum. Bakın burada arsanın metrekaresi altı yüz on dokuz nokta seksen bir, yani altı yüz yirmi metrekare çıktı. Fakat burada bakın gördüğünüz gibi kalın çizgiler var. Arsamızda terk varmış. Yani bu kısımları burayı yola terk edecekmiş. Burayı da bakın arka kısmı da parka gitmiş. Burayı da parkı terk edecek. Oturumu şöyle kenara kopyaladım. Şuradan daha önce dediğim gibi baktığım parselin bilgilerini buraya getirdim. Şimdi ada parsel bilgilerini düzeltiyorum. Arsası, yeni arsa metrekaresini yazıyorum burada. beş yüz doksan, beş yüz altmış iki metrekareymiş. Arsa beş yüz altmış iki yazdım. Burada da çekme mesafeleri var arkadaşlar. Çekme mesafeleri bakın burada yazmış. Ayrık beş katmış. Ön beş, arka dört, yanlar dörtmüş. Yani şöyle yapalım. Her yerden dört çekelim. Sadece önden bir metre şöyle fazla çekelim. Yani bunlar çekme mesafesi. Yani oturumu buraya kurabiliyorsun. En fazla kurabileceğin yerler burası. Bakın ne demişti? Arka dört, yanlar dört, ön beşti. Şurası terk zaten. Onları yazıyoruz bir kere. Şunların ne olduğunu yazmamız lazım. Bakın şurası ve şurası terk. Ön yola terk yirmi sekiz metrekare. Onu yazıyorum. Bu da parka terk oluyor. Burası da yirmi sekiz metrekareymiş. Şöyle daha anlaşılır olması için bu terk edilmiş yerleri, yani terk edilecek olan yerleri şöyle taramasını yapıyorum ve oralara ok işareti koyuyorum.
Bu şekilde oturumu sağladık. Şimdi burada sıfır kırk taks olması lazım. Ya da yüzde altmış mıydı? Şöyle bir örnek projemizden bakarız. Şimdi beş, beş yüz altmış iki çarpı yüzde altmış dediğimiz zaman üç yüz otuz yedi metrekare oturum yapabiliyormuşuz maksimum, en fazla. Ve buradaki oturumumuz da iki yüz yirmi dokuzmuş. E, altında kaldığı için herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde yapabilir arkadaşlar. Çıkmaları atıyorum. Her yere bir. Sadece yol tarafına bir buçuk metre çıkmaya izin veriliyor burada. Onu da şöyle düzelttim. Tekrardan polyline ile şöyle üzerinden geçiyorum. Bakın üç yüz üç metrekarede normal katı varmış. Oturum iki yüz yirmi dokuz. Bilgileri de böyle yazdık. Burada arsanın ön, e, yani yol cephesini ve derinliğini şöyle ölçüyoruz. Hatta terki olan yerleri de mesela buradan bir metre yirmi altı santim yaklaşık bunlar aslında. Yine, e, yazacağız şunun üzerine, yazmayı unutmayalım. Şuraya yaklaşık yazalım. Yani bu bilgileri biz kendimiz oluşturduğumuz için, fakat, e, yine arsadan oranlayarak oluşturduğumuz için bunlar net değil ama yaklaşık. Burası neymiş? Sokağın ismini de yazabiliriz buraya. Evet, bu şekilde siz de T K G M üzerinden de parsel bilgilerini alarak yaklaşık oturumlar bakabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere.